Full kız şimdi. Heh, öyle yapalım. Evet, şunu açalım ya. Of, her zaman kapanıyor. Oğlum yine aynı kıyafeti giydim ya. Bugün arkadaşlar Granny iki oynuyoruz ama bir konuğum var yanımda. Kim? Kardeşim. Evet, e, kardeşimin şerefine bir like atarsınız. Artık çok görmezsiniz. <laughs> Şu ayağında çek.
Her yer.
Şarj takıldı yani. Burada şarjda oynuyoruz. Lan benim şarj takıldı.
Beni göster, beni göster.
Bir dakika. Şöyle altından geçmesi lazım.
Ya.
Heh, tamam.
Beni göster.
Evet arkadaşlar, böyle oynayamayacağımız için ben böyle yapmam lazım. Bu arada neyden kaçalım?
Helikopter. <laughs> Yanlış söyledim.
Ne helikopter?
Helikopter.
Helikopter var. E, tekne var. Bir de ne vardı? Kapıdan kaçış var. Hangisi?
<laughs> Helikopter.
<laughs> Tamam, helikopterden kaçalım. Evet arkadaşlar, çok göremeyeceksin kardeşimi.
Evet.
Burada o da oynayacak. Tam play'di toprak bakalım. Şimdi Granny mi olsun Grandpa mı?
İkisi de olsun.
İkisinden kaçabilecek misin peki?
Hayır. Grandpa olsun, hiç onunla oynamam. <laughs>
Grandpa ne lan? <laughs> İlk defa oynattığı için Grandpa demek istiyorum. Şuna bas, normal al.
Anne.
Normal yazıyor ya.
Ama benim normalde zaten.
Şu üstte var ya.
Benim normalde.
Üstte, şurada üstte. Ha, orada gra e, green ha Grandpa, aferin lan, biliyorum lan ben de. Evet, ne oluyor lan? Evet, şuraya basıyorsun. Başlıyorsun. Evet, intro gösterecek.
Aşağıda anne ilahe illallah.
Toprak profesyonelliğini göster. Day bir diyor bende.
Bay bir.
Toprak. Toprak.
Ananı değişmiş. Küfür etmek var mı videoda?
Var.
Tamam. <laughs>
Ananı s- yani var.
Çıkayım mı?
Ha?
Çıkıyorum.
Ha çık çık. Ee, şimdi gel buraya bak. Şu kapıya gel. Şu kapıya gel.
Ha, o kapıdayım.
Ha. Onu aç aç. Hızlıca yapman lazım. Gel ha, lan nereye gidiyorsun? Gerizekalı, şunu aç. Şarteli var ya, onu aç.
Ne?
Hızlı aç ama. Hızlı yapman lazım. Açtın. Hemen kaç. Şuraya kaç. Şuraya koş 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 koş. Tam oraya dolur, oraya dolur. Sıkıntı yok.
Vallahi girdim yatağın altına.
Tam Grandpa lan, yanlış yere girdin.
Ya bir şey olmaz ya.
Orada ses açıyorum. Beni beni duyamayacaksınız. Yani duyarsınız da hafif.
Nereye kaçmam gerekiyor?
Lan Grandpa. Ananı!
Nereye?
Grandpa girmiş zaten oğlum içeriye. Ben niye kaçamadım? Sen yanlış yaptın zaten, dur. Tekrar açmam lazım orayı.
Ben açtım zaten. Neyi yanlış yaptım ya? Biri bana bir şey söylesin.
Bekle, ben sana yapıvereyim, ver. Hızlıca şunu yapıvereyim arkadaşlar.
Şunu açacaksın, tamam mı? Buraya gelip şuraya gideceksin. Burada Grandpa gördün mü hemen üst kata koşacaksın. Grandpa o yana gidecek ya. Üst katta bulduğun çekmeceleri hemen aç. Ha, gelsin şu anda, gelsin yine.
Ya ses telefon kısak ya.
Kızmıyorum, sesini nasıl duyacak? Tamam, hızlıca üst kata git, hızlıca.
Ya ben nasıl yapayım?
Ya oğlum nasıl yapacaksın işte, gideceksin hızlıca üst kata.
Çıktım valla.
Tamam, bulduğun çekmeceleri hızlıca aç.
Ananı! Bismillah.
Kaç kaç, korkma korkma. Evet arkadaşlar, yeni olduğu için toprak.
Kapı yok, nerelerden gireceğim? Anam çekmece yok bir kere.
Tamam, ben bir tane buldum. O sesleri çok iyi duyamıyor, korkma.
Tamam o zaman. Bir şey buldum yatağın üstüne bak.
Tamam ne? Tamam. Yo, o lazım değil şimdilik.
Bırak, bıraktım.
Şimdilik. Resim bulmuş arkadaşlar. Mutfaktayım ben şu anda.
Lan ben buradayım. Bu lazım mı resmin bir yarısı herhalde.
Hı hı.
Deminden o adamın resmi yok dedim. Ne oluyor amına koyayım?
Tamam. Ana.
Buraya koşuyorum. Burada aa ne var lan?
Ben de resim buldum.
Abi yakalanırsam ne oluyor söyleyeyim mi? Abi bu ne?
Dövüyor, ne olacak? Oo, şatkanın şeyini buldum.
Bu ne?
Kaç kaç kaç. Gerizekalı yakalandı kırık.
Ödüm koptu vallahi, arkamı döndüm diyor.
Tamam Toprak, tek telefondan kaçalım, sen yapamayacaksın gibi. Ha?
Seni gebert.
Ha?
Yaparım ben.
Şimdi Grandpa'yı hemen öldüreceğim. Orada dursun, tamam.
Öldürmek de var, ben de öldürürüm.
Öyle var orospu.
Ben bir daha mı açacağım o şalteri şimdi?
İstersen yani.
Ama nereye kaçacağımı bilmiyorum. Nereye kaçacağımı bilmiyorum.
<laughs> Geldi.
Nereye kaçacağımı bilmiyorum.
Ben biliyorum öyle diyeceğim. Toprak istersen gel tek telefondan kaçalım, sen yapamayacaksın gibi. Senin Grandpa gibi bekle oğlum.
Çıktım.
Tamam çık gel. Arkadaşlar şimdi iki telefon.
Bir dakika ben şuradan bir şey halledeyim.
Ulan Grandpa.
Tamam.
Tamam. Önüme çıktı, oyun koptu.
Deminden bende de aynısı.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar ben de oyunu çok iyi bilmiyorum. Yani öğrendik birkaç şey. YouTube'dan falan bakıyorum. Sadece uçaktan kaçışı yapabiliyorum ben arkadaşlar. Çok değil yani. Tekneden mekneden nasıl kaçılır bilmiyorum tam olarak. İnşallah Toprak bizim şimdi YouTube'dan bakacağız bakalım. Açacak inşallah. Evet, evet biliyorum.
Abi bir şey bakacağım bir dakika.
Sen şey yap ya, videoyu durdur istiyorsan.
Tamam arkadaşlar, hemen geliyoruz biz. Arkadaşlar birinci günü hiç ettim.
Bu mu?
Ha. Şeyden dur dur. Kız şunu, kız şunu. Ben videoda böyle şeyler yapabiliyorum aşkım.
Yapma bana.
Şimdi arkadaşlar Kendeles'i açtım önüme. Şöyle Kendeles abimizi açtık. Nasıl okunuyor işte Kendeles bir şey işte Kandal. Ha. Yok lan Kandal abi, kusura bakma video izliyorsan. Kendeles. Şu anda Kendeles abi Granny en son kaç gün önce video atmış Granny. üç ay önce helikopterden kaçmış. Şu anda biz onu yapacağımız için hemen açıyoruz.
Sevgili ahlak, haysiyet ve saygı değeri yüksek takipçilerim, öncelikle merhabalar ve sizden çok özür diliyorum.
Merhaba.
Çünkü sizin ahlak, haysiyet ve saygı değerlerinizi düşürmeye teşebbüs edecek hareketlerde bulunduğum için.
Şu anda ne yapıyorsa ben de onu yapacağım.
Sebebi de iki haftadır farkındaysanız düzenli uzun video atmıyorum. Çünkü üniversite sınav tercih dönemindeydim ve birazcık son günü her şeyi bıraktığım için kapı yumurta kapıya dadan, yumurta kapıya dayandı. Ben de götten yedim. Ama asla bunun videosu gelmeyecek. Bundan sonra artık arkadaşlar tercih süreci dönemi her şey zart zurt bitti. Bundan sonra yardırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen dilerseniz hiç uzatmaya gerek yok, oyunumuza geçelim. Granny ikinin finaliyle en çok istediğiniz helikopterden kaçış bölümüyle karşınızdayım. Helikopterin pervanesi bizim bir anda götümüze girerse. Hadi başlayalım.
Bak bak.
Amına koyayım, tıklanmıyor. Rezil rüsva oldum bak, şu an sağ köşeyi görebilmem.
Nereye gidiyorsun kız?
Ananız. Gün bir. Başlangıç için harika bir gün. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Kendiler şu anda bir yer mesela bak şu şurada var ya, şurada mesela bir şey buldu. Ben de onu aynı yerde, ondan aynı yerde bulmam için ne yapacağım biliyor musun? O nerede buluyorsa dur yapacağız arkadaşlar. Bir dakika.
Biliyorsunuz ki Granny üçten bire doğru gidiyorduk. Yani burada biz o kanalizasyon güncel ahlaklı, en haysiyetli, en namuslu, en...
İlerlettim.
Mutfağa hemen çıkıyorum. Mutfağı lootlamamız lazım. Neden diye soracaksanız ben senin haysiyetli, en namuslu, en şerefli, en onurlu, en edepli, en ırzlı, en namuslu insan olduğum için böyle bir şeyin asla söz konusu olmaz. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Bir dakika, şu sesleri biraz açayım öncelikle. Tamam, şimdi mutfağa hemen çıkıyorum. Mutfağı lootlamamız lazım. Neden diye soracaksanız ben senin oynayacağım ben sana bir şey. Hemen şuraya açalım. Burada hiçbir şey yok. Harika. Burada etimiz var. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey var. Evet, bu gazoz
Tamam anladım. Bekle. Grandpa. Mutfakta gazolüm <laughs> diyemedim, gazol ya benzin buluyor işte. Şu anda bak bekle bekle. Biraz sürecek arkadaşlar, hemen mutfağa çıkalım, geliyorum. Arkadaşlar çıktım ben, bulamadım orada gazolini. Şimdi ikinci defa deniyoruz. Bu arada hardta mı lan? Deminden Grandpa öyle bir koştu ki diye bir koştu. Ödüm patladı. Şimdi bak gazolin buluyor. Dur otuz saniye geriden gelsin bir şu.
ahlaklı, en haysiyetli, en namuslu. Granny üçün finalini yaptık. Şimdi ikinin finalini yapıyoruz ve artık en çok
Hemen kalkalım, geliyorum. Arkadaşlar yine girdim, yine orada gazolini bulam. Yapacağız abi. Dur dur yapacağız. Girelim ve aa. Of. Abi niye çıkmıyor bu gazolin ya? Gazolin bitirdim bile. Ama şimdi bir tane kafayla girersem. Kesin yine çıkmayacak şimdi. Bir deneyelim. Ya hadi kalk ya. Ben iki dakikada uçtuydum şimdi mutfağa. Hmm, aynen aynen hadi.
Hadi gel lan Grandpa. Grandpa mıdır, Grandpa mıdır, Grandpa şey midir, neydir, gel işte. Geliyor. Burada bir şey çıkmıyordu. Anasını satayım. Yok yok. Orada bir şey çıkmıyordu. Ben yapayım bir geliyorum arkadaşlar. Sizi uzatmak istemiyorum. Tamam arkadaşlar. Buldum buldum buldum. Bakın gazolin orada. Arkadaşlar şu anda gazolin de orada buluyor. Şu anda kendisi var ya. Kendisi nerede bir eşya bulursam benim de orada çıkıyor. Tamam. Abi sonun sonunda ya. Sonunda şunu bir ileri ilerlet. Buraya. Ha ses. Ses aç. Şimdi arkamdan gelmiyor, aşağı gitti o. Dur.
Ancak genel anlamda ahlakımız, haysiyetimiz ve namusumuz asla bitmeyecek.
Uçaktan kaçacağız.
Çünkü ben dünya üzerinde görüp görebileceğiniz en ahlaklı, en haysiyetli, en namuslu, en şerefli, en onurlu, en edepli, en ırzlı, en namuslu insan olduğum için böyle bir şeyin asla söz konusu olmaz.
Diyeyim dedim.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bir dakika şu sesleri biraz açayım öncelikle. Tamam, şimdi mutfağa hemen çıkıyorum. Mutfağı tutlamamız lazım. Neden diye soracaksanız ben senin oynayacağım ben seninle bir şey. Hemen şurayı açalım. Burada hiçbir şey yok. Harika. Burada etimiz var. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey var. Evet, bu gazolin işimize yarar. E, burada bir şey yok. Burayı açtım. Hiçbir şey yok.
Şu tarafa gidiyor. Gazolin duracak burada. Ben bir saklanayım, bu pezevenk buraya geliyor.
Burada bir şey yok. Oh fuck.
Orada yok.
Hello. Hello. Tamam. Resim parçasının birisi burada. E, ablam bir durursa bu ne? Aa, tam burada Spark var galiba. E, ablacığım bir saniye. Bak ahlakım. Ablam ahlakım. Ahlakım. Tamam, ahlakımız mevcut. E,
Tamam. Şurada şey çıkıyor. Bakalım benim de orada çıkacak mı? Ananın. Ödüm patladı. Sesi çok açmışım. Tamam, bu da burada çıktı. Bu, lan hadi hadi. Buralara bakmadı ama ben yine bakayım, bir şey yok. Buraya atlıyor. Şuraya şuradan şey çıkıyor. Evet. Benim de burada çok iyi. Bir dakika bakalım. Sizi bekletmeyin. Ben direkt malzemeleri arayayım biraz. Dayak yedi lan bu. Öldü.
ben daha beşinci dakika, yani ilk dakikada ölecek kadar yıkık ve kötü bir oyuncu değilim.
Dur.
Lanet olsun da siz de bunu gördünüz, bugünleri gördünüz. Ee, on gündür Granny oynamıyorum.
Gerek yok.
Sanki video dışında her gün oynuyormuşum da. Arkadaşlar aslında videolarda çok iyi oynayabilmek için size de <laughs> cümleyi kuram. Arkadaşlar
Korktum lan.
Arkadaşlar aslında videolarda iyi oynayabilmek için her gün en az on beş dakika.
Oo!
Arkadaşlar
Grandpa. Nane yedim koçum. Dur. Bekle. Ben ne yapacağım? Bu burada dursun. Dursun, bunu buradan alacağım. Grandpa koçum gel buraya. Gel buraya. Yedim oğlum seni. Yedim lan.
Fuck you bitch. Arkadaşlar bu arada gelmişken şuraya da bir bakalım. Belki burada duct tape bulacağız. Evet.
Ee, hiçbir sikim bulamadık. Ben burayı açıyorum. Bir tane vurdu. Aman. Aman çok hızlı geliyorsunuz.
Ödüm patladı pezevenk.
Valla öpüyorum. Şimdi hemen üst kata çıkalım.
Ver.
Buna gerek yok.
Havada kaparım.
Yapayım. Şurada aha special key var.
Orada bir şey yok. He.
Bunu açıp kullanalım. Is there anyone? Um, there is no fucking one.
Gerek yok ona.
Bu ne? Door lock.
Açtık.
Bu ne? Aa! Pardon arkadaşlar. Çok ani bir ahlak kaybedişi yaşadım. O yüzden sizden özür diliyorum.
Burada şey var.
Şunu açıyorum. Burada şıpar kuyruk var. Bu da bize gerek lazım değil. E, hemen şuranın altına gidiyorum. Aa, adam da bizi gördü. Ben onu... Aa! Oğlum nasıl o kadar hızlı geliyor?
Ananı! Canlandı sandım.
Bakın o adam bize bir koydu, yerin altına girdik herhalde. Çünkü o gördüğümüz yere yerin altındaydı. Ama adam bize koyduktan sonra orayı da gördük. Demek ki adam öyle bir sert koydu ki. Evet. Ahlakımı hiçbir zaman kaybetmeyeceğim.
Aa çok iyi bu.
Şu an ahlakımı kaybetmiş nitelikli hareketlerde bulunuyorum. Benim için hiç hoş bir durum değil. Arkadaşlar farkında mısın?
Aşağıda doğdu.
Arkadaşlar farkındaysanız hiçbir sikim yapamadan biliyoruz. Ben niye buraya geldim? Ahlakımı da haysiyetimi de birlikte kaybediyorum.
Aşağı gitmiş.
Tamam. Şimdi. Aa, helikopter.
Aa yok.
Bunu alalım.
Yok burada.
Bizim şok tabancamız. Aha iki tane oğlum ben artık var ya dünyanın en iyi, yani her oyunun en iyisi olmaktan bıktım ya. Tamam. Şimdi ablacığım.
Burada yok.
Oo, burada bomba var, el bombası harika. Bak kadın önümüzde. Oo. Bak şimdi seyret. Seyret, sürpriz yapacağım kadına, gel.
Heh gel.
Oğlunu
I see you.
Vahşi karı.
Sus lan.
Neredesin?
Heh. Kendi arası demedim, şu Grand Fire dedim.
Abla.
Tamam biz ne yapacağız şimdi? Granny öldü gitti de. Oo! Çok iyi şey çıktı bu uçağın anahtarı. Reklama girdi.
Azarda bir selam verdik.
Azarına başlatma. Azar azar kadar bize bu yazar.
Arkadaşlar amına koyayım beş dakikada oyunu bitirelim dedim de ben beş dakikada gün beş olsun bizi s**tinler de dememiştim yani. Arkadaşlar gün dört oldu ve biz hiçbir sikim yapamadık helikopter adına. Daha adamın boynundaki şeyi bile alamadık. Oğlum ne biçim fake attı bize ya, beynindeki cam parçaları resmen.
Ben onu aldım. Açtım deminden gördünüz.
Aha oğlum burada niye bir tane bana şey niye havaya şey olmuyor?
Ha, video durdu sandım.
Ablacığım.
İşi.
Açtım. Burada mısın? Tamam gel bakalım.
Bunları buraya biriktireceğim. Uçak parçaları bunlar.
Bir bakalım iki dakika. Abi.
Aşağıdaydı bir tanesi.
Abi mal mısın? Yani her şeyin bir yeri var. Eğlencenin de bir zamanı, ver şunu. Açalım.
Bir şey yok orada.
Bu ne oğlum burada ya? Burada ne var? Hiçbir şey yok. İyi bari ver bunu.
Hadi ilerle. Niye ilerlemiyor bu?
Tamam. Bunu gidip yerleştirelim. Ben bu arada var ya şu an çok Büyük riske girdim he. Gün dörtte böyle şeyler yapıyorum. Hani bitirirsem dünyanın en iyi oyuncusu olduğumu tekrar kanıtlamış olacağım.
Ver bunu. Bu da uçağa lazım değil. Bu şeye lazım geçmemiz için.
Burada bir şey var mı? Bot key var.
Göstereceğim. Göster şurayı da.
Anasını sattım. Bot key zaten ben ihtiyacım oldu. Oo çok iyi. O
Abi. Aa bu da çok iyi. Mi? Yok, o lazım değil. Çok iyi şey buldu arkadaşlar. Şimdi bulduğu yere doğru ilerliyorum. Ben de onu alacağım. Ananı satayım, bir yere doğru ilerliyor bu. At şunu, bu da buraya lazım. Bak şu anda ne buldu? Levye buldu. Burada ne var bu arada? Ba- bakmadım. Ha bunu buldu, bunu bu. Bu aşağıdaki şeyi açıyor. Ben şuraya bir bakayım. Bu botun anahtarı, ona gerek yok fazla. Onu botu da burada bomba var. Burayı da elektroşokla vurup açarız. Buraya mı geldi? Bazen kameraya bakıyor salak. Bak önce ilerlet şunu.
Değil.
Aa çok iyi bak, bu da e, helikoptere lazım.
Patladılar ama vuruyorum. Bunu düşürdüm. Hanımefendi çok yakınmışsınız. Vereyim.
Helikoptere lazım arkadaşlar bu.
Oğlum niye zıpladı? Ananı s- What the... Ya ne oluyor ya? Bu ne oluyor?
Üç harfliler başladı. Ananı kaç kaç.
İçinde evler, ahlak, itibar değeri düşük insanlar, haysiyetsiz maymunlar. Yani haysiyetsiz maymun derken
<laughs>
<clears throat> güzel sevki var. Sevki güzel. Sevki bize lazım olan bir şey.
Şu anda gideceğim, şurayı açacağım.
Hemen şurayı açacağım sevkiyle. Aman ananın amı, anamın amı, ananın.
Aa Sevki.
Oğlum ne kadar hızlı geçiyor otuz saniye. Yemin ederim bu kadar. Arkadaşlar otuz saniyenin bu kadar kısa sürmediğine vallahi ananız.
Ayağım.
Oğlum vallahi kanıtlı. Ne var burada?
Koştum.
Cutting pliers. Güzel, belki bir bok çıkar. Abla!
Gelsin şu.
Yemin ederim on beş saniye geçti bak. Bak sen de puşluk yapıyorsun ha. Yavşaklık yapıyor. Oğlum bu kapıyı niye kapattın? Ver sikerim ha. Böyle iş mi olur lan?
Ya hadi geleceksen gel.
Anasını satayım, elini veren kolunu kaptırıyor.
Ha geldi.
otuz saniye dedik, on beş saniye dedik. Ben şimdi size yap, ben şimdi size ne yapacağım bilmiyor muyum? Ha, ver şunu koy şuraya. Ha.
Hemen hızlıca açalım şurayı.
Al bunu.
Ne oldu lan kapıya?
Ah, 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 ah! Adam aşağıya geldi.
Ha çok iyi.
Adam geldi. Adam aşağıya geldi. Dur, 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 dur. Sakin ol ya. Hemen bunu açayım. Neredesin?
Ben de onu açacağım, bir dakika.
Aha. Açtım ya. Ha bunu koydum ya. Hatta ver bunu. Amana. Ana. Tamam şimdi şunu şuraya atalım. Şunu ver bana. Bunu açıyorum. Burada bir şey çıkabilir. Senin çıkmayacağın şeyi sikeyim ben. Çok lazım. Oo, bak bak.
Ne çıktı? O zaman buna gerek yok.
Abla.
Buna gerek yok.
Arkadaşlar biz de bunu yiyeceğiz ha. Biz de bunu yiyeceğim. Abla. Ne oluyor? Adam mı ölüyor? Ne oluyor? Bu ses ne? Adam öldü. Abla adamın anasını sikeyim. Senin de ananın vereyim üstüne ya. Kusura bakma ama ver. Ver zıplama mal karayı. Götün başın ayrı oynuyor ya. Şimdi ben gidip şuradaki şeyi de alayım.
Ananı.
Resmi de alayım da.
Ya!
Şuradan yukarı çıkaralım.
Neden vuruyorsun?
Şöyle.
Neden orus?
Tamam. Bak daha var ya. Daha otuz saniye olmadı sikerim ha.
Cuktalası herif.
Vallahi altına sıçarım ha.
Aa! Aa!
<laughs> O da öldü.
Oğlum!
Grandpa öldürdü.
Aa! Arkadaşlar gerçekten ahlaki işiyor. Bakın son gündeyiz.
Son gündeyiz. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar şu anda. Anam korktum lan ne dedim.
Son günde olmamız gerçekten hiç sıkıntı değil. Sıkıntı ne biliyorsunuz mu? Adam bana pusu kurdu amına koyayım. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Oğlum adam yoktan var oldu ya.
Adam saklanmış oraya.
Ya burada spam da olma be kanka ya. Ya eyvallah tamam iyi oynuyoruz dedik de anasının da amı yani şimdi. Ver abi bana. Ve atıyorum. Şunu alıyorum. Bunu da koyuyorum. Şu Granny gelsin bir kere vuralım da rahatlayalım be. Gel bakalım. Öptüm seni. Tamam. Şunu böleyim. Şunu alayım şöyle. Hadi.
Ananı geçti o.
Kalk be, götün başın ayrı oynuyor ya.
Ya siktir git ya, geçmiş oraya.
Neyse alalım. Neyse şunları şurada yukarı çıkaralım.
Bu arada ben de çıkartacağım yukarı.
Oğlum Allah'a yemin edebilirim. Böyle bir sıkıntı yok. Ver şunu. Ne var burada? Cutting pliers. Güzel, belki bir bok çıkar.
üç, iki, üç, iki, bir.
Abla! Yemin ederim on beş saniye geçti bak. Bak sen de puşluk yapıyorsun ha. Ya şey böyle iş mi olur lan? Anasını satayım, eline veren kolunu kaptırıyor. otuz saniye dedik, on beş saniye dedik. Ben şimdi size ne yap? Ben şimdi size ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Koş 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 koş.
Ver şunu bana şuraya. Ha gel. Al bunu.
Abi nerede benim şok cihazım?
Adam aşağıya geldi. Adam aşağıya geldi. Adam aşağıya geldi.
Hah burada.
Dur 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 dur. Şunu şunu alayım. Ben bunu açayım.
Gel sen buraya gel.
Açtım ben kapıyı. Tamam. Bunu. Tamam onu. Tamam şimdi şunu şöyle atalım. Şunu ver bana. Bunu açıyorum. Burada bir şey çıkabilir. Senin çıkaracağın şeyi sikeyim ben. Köte lastiği. Oo. Bak bak. Arkadaşlar biz de bunu yiyeceğiz ha. I see you.
He aynen.
Ne oluyor? Adam ölüyor. Ne oluyor? Bu ses ne? Adam öldü. Abla adamın anasını sikeyim. Senin de ananın vereyim üstüne ya. Kusura bakma abi. Ya zıplama kalk be. Götün başın ayrı oynuyor ya. Ben gidip şuradaki şeyi de alayım da. Neyse. Neyse şunları şuradan yukarı çıkaralım.
Şunu ver arkadaşlar, burada lazım.
Öyle. Tamam. Bak daha var ya.
Resmi yapalım.
Vallahi.